Merhaba fenseverler. Bugün periyodik sistem konusuyla karşınızdayım. Bu konu temel bir konu. Bu konu çok önemli bir konu. Özellikle lise hayatınızda da çok işinize yarayacaktır. Sıkı takip etmenizi tavsiye ederim. Ara ara not almanız her zaman bizim için çok değerlidir. Konu başlıklarımız ne der? Ee, periyodik sistem nedir? Yani bu ne işe yarar? Nereden çıkmış? Ona bakacağız. Periyodik sistemin tarihçesinden bahsedeceğiz. Bu tarihçe, yani periyodik sistem dediğimiz sistem zılank diye karşımıza bir anda çıkan bir sistem değil. Bu sistem bir sürü bilim insanının elinden geçti. Bir sürü bilim insanı fikir ortaya attı. Onlara bakacağız. Periyodik sistemde grup ve periyotlardan bahsettikten sonra metaller ve ametallerin özellikleriyle konuya nokta koyacağız. E başlayalım artık. bir. Periyodik sistem nedir demiştik. Şudur işte. Kimyasal özellikleri bakımından birbirine benzeyen, dikkat, benzeyen elementlerin belirli bir düzen içerisinde bir arada gösterildiği çizelgeye periyodik sistem denir. Yani amaç şu: birbirlerine benzeyenleri bir yere toplayacaksın, diğer benzeyenleri bu tarafa toplayacaksın. Olay bundan ibaret. Ha, tabii istisnalar var mı? Var. Olacak, onlara değineceğiz. Şöyle hayal edelim. Yani biz elementleri niye sınıflandırıyoruz? Niye birbirlerine benzeyenleri bir araya toplamaya çalışıyoruz? Mantık şu. Nasıl biz hayvanlar alemini kuşlar, sürüngenler, memeliler diye ayırırsak, oradan bir canlıyı incelemek istediğimizde, örneğin ne diyelim kartal, kartalı inceleyeceğinizde diğer kuşlarla benzer özellik gösterecektir. Ve ben biliyorum ki en iyi tanıdığım kuş, etrafımda gördüğüm tavuk. E tavuk yavrusuna bakar mı? E bakar. O zaman kartal da bakar. İşte buradaki sistem de onunla ilgili bir şey. Buradaki elementler birbirlerine benzer özellikler gösteriyor. Birisini tanıdığın zaman diğerlerini de tanımak kolay olacaktır. O yüzden benzeyen elementleri belirli bir düzen içerisine sokmuşlar. Olay bundan ibaret. Buyurun. Geçelim. Periyodik sistemin nasıl çıktı ortaya? Böyle bir anda, yani şu gördüğümüz resim bir anda karşımıza çıkmadı. Bunun gelişim aşamaları var. Burada bir sürü bilim adamı var. Bu bilim adamının isimlerinden ipuçları çıkarmaya çalışacağız. Çok uğraşmayın. Çok ezberlemeye çalışmayın. İpuçlarını yakalayın yeterli. Döbereiner diye yazılıyor. Bakıyorum arkadaşın Ö ve I olmak üzere soyadlarına bakacağız genelde. Çünkü biliyorsunuz Isaac Newton gibi bunların da soyadlarıyla meşhur oldular. Soyadlarına baktığımızda Ö'de iki, İ'de de bir tane nokta var. Yani bu eleman elementleri üçerli gruplandırmış. Soyadında üç nokta var. Üçerli gruplandırma yapmış. Gelelim Can Kurtais diye yazılıyor. Can Kurtağı da diyebilirsiniz. Neyse işte ismi çok önemli değil. C, S. C ile S'ye baktığımda benim aklıma çift sarmal, yani çift sarmal elementleri sarmal bir yapıda sıralamış.
Hatta sarmal bir yapıda silindir içerisinde bu şekilde dolandırarak sıralamış. Newlands N S, soyadına baktım yine N S, nota sekizlisi. Nota N S. Nota sekizlisi, yani elementleri almış sekizerli sekizerli gruplandırmış. Notalardaki gibi do, re, mi falan filan. Gelelim Dimitri Mendeleev, Lothar Meyer. Mendeleev, Meyer. İkisi de hangi harfle başlıyor acı? M. Şanslıyız. Bakın başka diğer bir yerlere yok. M kütle demektir gençler. Formül ezberlerken M harfini çok kullanacaksınız fizik dersinde. Bu M kütle demektir. Ben dedim ki lan bu adamların ismi M ile başlıyor. M. Tamam, o zaman bu M harfinden yardım alayım. Elementleri kütle numaralarına göre dizmişler. Kütle numaralarına göre dizerlerken ikisi de, biri Alman biri Rus bunlardan. E, Alman Meyer'le Rus Mendeleev aynı anda aynı benzer çalışmalar yapmışlar. O yüzden beraber aldık. Yani bunların tabloları birbirlerine çok benziyorlar. Az sonra bir arkadaki sayfada göreceksiniz. Tablolar birbirlerine çok benzerlik gösteriyor. E, hatta bu reklamı iyi yapan kazanacaktır mantığını düşünürsek Mendeleev periyodik tablonun atası kabul ediliyor. Çünkü gerçekten şu anki sisteme çok benzer tablo çıkarıyor. Hatta bazı elementlerin yerlerini de boş bırakıyor. Diyor ki yani ileride bir gün siz bunları bulacaksınız. Daha bulunmamış çünkü. Ve buraya yerleştirdiğinizde şu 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 özellikleri gösterecek diyor. Hani benzer elementleri bir araya topluyorduk ya. Oradan işte. Mesela bunlardan birisi galyum. Galyum daha henüz bulunmamış. Onun yeri bulununca diyor ki onun özellikleri şöyle şöyle olacaktır diye kendine de çok güvenilir bir çalışma yapmış. Bildiğim kadarıyla bunları da iskambil kağıtlarıyla yapmış. Böyle trende yolculuk yaparken kağıtları sıralamış. İşte demiş ki aa hidrojen şuna benziyor, o buna benziyor. Böyle devamlı kağıtları dizmiş. Kendince birbirlerine benzeyenleri alt alta dizmiş. Alt alta, bunu unutmayalım. Sonra Henry Moseley demiş ki bazılarının kütle numaraları aynı. Biz bunları bence kütle numarasına göre değil, atom mo'ya göre. Bakın burada dikkatinizi çekeceğim nokta şu. Atom tersten okuyunca Mo, Moseley ya da Mo'suna göre. Atom Mo'suna göre her türlü çıkıyor işte. Tamam. Peki bu arada atom numarasını biz elementlerin hangi taneciğinden belirliyorduk? Cevap proton. Proton sayısına göre de dizilmiştir. Yazabilir sorularda. Proton sayısı çünkü atom numarasını veriyor. altı numara ve sonuncusu. Bu arkadaşın ismine baktık bu sefer. Genelde hepsinin soyadına bakmıştık. İsmine baktık. Bu son gelen Seaborg. Son gelen adam işte. Son değişikliği yapmış.
Son gelen Seaborg demiş ki bazı elementler periyodik tablonun sistemini bozabilir diye, kaydırma yaşayabilir diye alt bölmeye iki satır eklemiş. Şöyle bir hızlıca özet geçelim. Öbür sayfadan özet geçelim hatta, süper olacak. Bakıyorum resimlere arkadaş. Bu adamlar ne anlatmaya çalışmış? bir, iki, üç. Üçerli gruplandırıyor. Kimdi bu? Şöyle yaklaştırayım. bir, iki, üç. üç noktası var. Bitti. Geldim diğerine. Elementleri bakmış bir silindire. Hop böyle döndüre döndüre yazmaya çalışmış. Kim bu? Çift sarmal. C S. Yani sarmal bir yapı yapıyor. Devam. Buraya geldim. Elementleri şuradan başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben mi yanlış saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yazmış. Sonra bakın helyumu kırmızıyla işaretleyip neonu da kırmızıyla, yani yeni sekizli başlayacak. Bu yeni sekizli de aşağıda demek istiyor ki hani bu do diye başladık ya, re mi falan filan. Bir daha do başlayacak ki işte o do'lar birbirlerine benzer. R'ler birbirine benzer. Aslında çok güzel değil mi? Peki nota sekizlisi, nota sekizlisi, N S. Devam. E, bu iki arkadaşı yan yana koyduk. Kim bunlar? Meyer, Mendeleyev. Bunların isimleri M harfiyle başlıyordu. M de benim için ne demekti? M kütle demekti. Yani elementleri kütle numaralarına göre dizmişler. Bakarsanız birbirlerine benzer yaptıklarını göreceksiniz tabloları. Devam ettik. Sonra gelen arkadaşımız kimdi? Moseley. Yani bu adam bunların da yaptığına bir değişiklik yaptı. Dedi ki zaten benziyor. Atom Mo'suna göre yapalım. Neydi o? Atom Mo. Atom Mo. Tamam. Moseley. Devam ettik. Son olarak son gelen Seaborg. İşte şu aşağıda gördüğünüz iki tane satır eklemesi yapmış. Bu da son gelen Seaborg. Son değişikliği yapan kişi. Bakalım son gelen. Bu kadar. Çok da üzerine durmanızın anlamı yok. Bahsettiğim şu resmi hemen hafızanıza not edin ya da alın bir yere kağıt kalem hemen yazın, olay bitmiştir. Şimdi gelelim soru çözümlerine. İlk sorumuz periyodik sistemin tarihçesinden bir soru. Bu soruda bir eşleştirme var. Bu tarz soruyu çok fazla beklemiyoruz fakat ee, bazı ipuçlarımız vardı. O ipuçlarımızı hatırlamak amacıyla yaptığım bir soru. Başlayalım. İlk sekiz elementten sonra benzer kimyasal özelliklerin tekrar ettiğini söylemiş ve Oluşturduğu tabloyu müzik notalarına benzetmiştir. Müzik notaları ilk sekiz element. Zaten do, re, mi diye konuştuğumuzda bunu. Nota sekizlisi N S yani Newlands'a gidecek ellerimiz. Nota sekizlisi A ile eşleştiğinde, ben ok çıkarmayı pek sevmem. O yüzden şuraya yazsam daha iyi olacak sanırım. Devam. Periyodik sistemin en altında yer alan iki sıra halindeki elementleri düzenleyerek periyodik sisteme son, son gelen, son değişikliği yapmıştır. Glenn Seaborg son gelen kişiydi. O da buradan böyle B'ye gitti. altı B ile son gelen Seaborg. İpucumuz buydu. Benzer özellik gösteren elementleri üçerli gruplar halinde. Üçerli hatırlarsak burada A şıkkında A, yani pardon birinci e, ilk zaten ilk çalışmayı yapan bilim adamı. bir, iki Ö'de bir de İ'de olmak üzere üç tane noktası vardı. O üç nokta bize üçerli gruplandırmayı canlandıracaktı. Bir de C ile eşleşti. Element atomlarının atom numarasına proton sayısına göre düzenlemiştir. Atom numarası değil atom mo'su demiştik hatırlarsak. Bu da bize hatta atom mo ile bitiyordu. Moseley'i canlandırdı, gözümüzün önüne getirdi. Ve beş Denizli ile eşleşti. Moseley. Üst taraflı işimiz bitti. Şu ikisi kaldı. Benzer özellik gösteren bazı element ve iyonları dikey sıralarda olacak şekilde sarmal, sarmal, silindire dolamıştı. Cift sarmal demiştik. C S o zaman iki numara E ile eşleşti. dörde de kaldı F. Bakalım. Elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre ve atom ağırlıklarına göre. Yani atom ağırlığı dediğimiz şey kütle no. Kütle no'su da kütle ki M harfiyle gösterilirdi hatırlarsak. Bunlar da Mendeleyev'in M'si ve Meyer'in M'sini hatırlatacaktı bize. Bu da F. Buradaki şu belki çıkıntılık olarak hadi söyleyelim. Şunu bir eşleştirelim önce. Fiziksel özelliklerine göre sıralayan Meyer, atom ağırlıklarına göre sıralayan Mendeleyev. Ama ikisi de benzer çalışmalar yapmışlardı. Birbirlerine benzeyen tablolar oluşturmuşlardı. Geçelim. Bu kadar insan niçin uğraşmıştı? Oraya gelelim. Yani periyodik sistemin yapılma amacı nedir diye bir soruyla karşılaşabiliriz. Şıklarda bunlardan birini görebiliriz. Bunlara benzer şıklar görebiliriz. Cevabımız onlar olacaktır. Bakalım. Bilinen elementleri benzerliklerine göre gruplandırmak. Evet, benzerliklerine göre hatırlarsak yukarıdan aşağıya gruplar halinde gruplandırıyorduk. İşte sekiz A grubu diye, bir A grubu, tabii ki iki A grubu istisnalarımız var. Olacak ama bilinen elementleri benzerliklerine göre alt alta gruplandırdık. Buna dikkat. Elementleri bir düzen içinde sıralayarak incelenmesini kolaylaştırmak. Bir düzen sağlayacağım. O düzen içerisinde bir elementi tanıdığımda neydi bu mesela? Şurada lityum. Lityumun özelliklerine bakarak hemen altında sodyumun da ona benzer özellik gösterdiğini anlayabilirim. Veya buraya geldiğimde helyum, neon, argon bunlar soygazlar, yani son yörüngeleri dolu, son katmanları dolu olan Elementler birbirlerine benzer özellik gösterir. Bunların birisini tanırsanız diğerlerini de tanımış olursunuz zaten. Gelecekteki bilimsel araştırmaların kolaylaşmasını ve gelişmesini sağlamak. Bu bütün dallar için geçerli. Bütün fizik, kimya, biyoloji dallarında, bütün bilimsel, matematik, bütün bilimsel çalışmalarda geçerli olan bir kural. Gelecekteki bilim adamına yardımcı olmak. Tabii ki de adamın işini kolaylaştıracaksın. Senden sonra senin çalışman üzerine o yeni çalışmalar yapacak. Peki geldik diğer sorumuza. Bu sanırım çıkmış soruydu veya örnek soru, hatırlayamadım şimdi. Periyodik tablo düzenlenirken elementlerle ilgili bıdı bıdı bıdı. Genelde biz buraya yoğunlaşacağız. Birinci ve ikinci görüş ne söylemiş? Birinci görüş diyor ki elementler artan atom kütlelerine göre sıralanmıştır. Atom kütlesi, kütle M harfiydi. Sanırım bu Mendeleyev ve Meyer'in taktiğiyle yapılmış olan bir tablodan bahsediyor. İkinci görüşte diyor ki elementler artan atom numaralarına göre. Atom, mo, atom, mo, Moseley. Şimdi iki tane görüş var. Birinci ve ikinci görüşün savunulduğu kurala göre düzenlenen bir periyodik tablo. İkisini almış buraya yerleştirmişler. Diyor ki soru bana. Buna göre aşağıdaki element çiftlerinden hangisi birinci görüşün ortaya koyduğu kurala uymayan bir örnektir diyor. Birinci görüş, ikinci görüş o zaman iptal. Şıklardan yapmak zorundayım. Hidrojen ve helyum. Bize demiş ki bu arada sodyum elementini örnek olarak vermiş. Örneği mutlaka inceleyin gençler. Örnek bize soruyu çözdürecek olandır zaten. Sodyumun tepesinde on bir yazıyor. O da atom numarası. Altında da yirmi iki virgül doksan sekiz yani atomun kütlesi. Birinci görüş neyle ilgiliydi? Kütle. Demek ki ben buraya bakacağım. Yukarıya bakmıyoruz. Elementlerin üstüne bakmanıza gerek yok. Şöyle hızlıca hızlıca hızlıca. Sınavda siz bunu yapmanıza gerek yok da ben herkes görsün diye yapıyorum. Yukarıya bakmayacağız. Aşağıya bakacağız. Hidrojen ve helyum. bir, dört. Tamam. Helyum daha büyük. Doğru sıralanmış. Argon ve potasyum. Alt alta argon nerede? otuz dokuz nokta doksan dört. Potasyum otuz dokuz nokta sıfır dokuz. Dın dın yakalandı. Artan kütlelerine göre yaptım dedi ya. Artmamış. Artmamış. O zaman cevap Bursa. Devam. Sodyum ve magnezyum. Bunlar yan yana. Sodyum yirmi iki nokta doksan sekiz, magnezyum yirmi dört otuz. Evet, artan, artmış. Sıkıntı yok. Azot ve oksijen. Azot on dört, oksijen on beş artmış. Buna da sıkıntı yok. Ama tekrar döndüm. Argon ve potasyumda bir artış yok. Tam tersine bir azalma var. O yüzden cevap Bursa. Ee, bir nevi şey sorusu oldu bu yani. Tarihsel gelişimle ilgili bir soru oldu. Tarihsel gelişimle ilgili hem hatırlatma yapmış oldu bize. Tarihsel gelişim soruları bu kadar gençler.